Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sıfır T L ile spor yapacağız. Parkın spor aletlerine oraya geldik ve burada sıfır T L ile spor yapacağız. Şimdi en baş en sevdiğim spordan oturmakla başlıyoruz. Çünkü ben oturmayı çok sevdiğim için bu sporumuzda da oturacağım. Aslında bunun olayı şu, buraya geçiyorsunuz. Ve oturuyorsunuz. Aslında böyle olmuyor. Bunu şey yapıyoruz böyle. Bu bisiklet şey olduğu için böyle ileri geri yapıyoruz. Ne kadar güzel. sıfır T L yapmak daha başka. Baba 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 görüyor musun? Ne kadar hızlı ya bu ya. Geri yapıyoruz, şimdi ileri yapıyoruz. sıfır T L'ye bu kadar oluyor. E, spor hocamız da ben olduğum için farklı gelirse bana ulaşın, ben size spor yaptırırım. Şimdi, şimdi hangisini yapalım? Hmm. Ben küçükken şu şey yapıyordum. Şu şey vardı ya, bu direksiyon şeyi. Bunu oturuyordum. Böyle çeviriyordum. Kendimi şurada sanıyordum. Şimdi şu, şu şeyi yapacağım. Şu bacak şeyini yapacağım. Ama sıkıntımız şu. Ben buna inemiyorum. Bin, binmeyi tamam, inme sıkıntı oluyor. Bak bu oturuyoruz. Bak bak. Hop, aha bindim. Ama inme sıkıntı. Buradan bir düşen var ya, ölürsün ölürsün. Hop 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 hop. İşte buradan nasıl iniyoruz bu kısım sıkıntı. Dur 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 dur. İniyoruz. Oh, indik. Başarı yaptık. Şimdi ne yapalım? Ee, şimdi ne yapalım? Bu şu çantası olmuş. Bu şu size çantam burada, bir şey çalmayacak. Param varsa da açsak mı acaba? Açmıyor. Polis polis gelir. Polis, polis sana. Şimdi bakın. Bunun içinde, bunun içinde su var diye biliyorum ben. Şu bak. Su sesi gelecek. Bakın bakın bakın. Bak. Su varsa böyle su var ya. Su yoktu mu? Arkada kız bir şey izliyor yalnız ha. Arkada kız bizi izliyor şu an. Ama sevgilisi var. Ne oldu? Hop. Tamam, bunu yaptım. Hepsine, hepsine değmek istiyorum. Ya çok iyi geçtim ha. Evet, şu, şu an şu an bizi görüyorlar. Buradan uzaklaşalım bence. Uzaklaşalım. Bizi hatırlamasınlar. Arkadaşlar bakın bakın. Çok rezil oluyoruz. Millet bizi dalga geçiyor. Adam bak bak. Adam anca böyle gülüyordu. Şimdi niye gülüyor lan? Benden büyük bir ağzıma sıçar. Ama ona bir şey diyemeyeceğim. Burası parkın şeyi olduğu için zaten bede, beleş sıfır T L'ye burada çok güzel bir spor yapabilirsiniz. Diyeceğim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.